Arkadaşlar merhaba, bugün benim ilk videom. Ee, bu kanalı kuralı bir hafta oldu. Ben size bugün dosyamda ne var? Evet, bu mor dosya birinci sınıftan beri durdu. O. Bu. Bu çıktı. Halime öğretmen vermişti on beş Temmuz şeyi. Bu bayrak. Böyle. İçinde bayrakların dört tane var. Dört bayrak. Bu ablam doğum günümde hediye etmişti. Bu kitaplara koyulan şey annem vermişti. Ee, bu ben bunu sıkılmıştım. Ablamla yapmıştım tabi. İşte. Bunu Adem öğretmen. Adem Çapkurt. Adem Ömer Çapkurt işte. Ben onu hala çok seviyorum ya. İlkokul öğretmenim. Benim kaç öğretmenim değiştirmişti? Bu. Bunu da yaptım. Benim kaç öğretmenim değişmişti? Benim şu anda üçüncü öğretmenim arkadaşlar. Bu. Bunu Yaren yaptı benim kardeşim. Biz öğretmencilik oynuyoruz böyle arada aralarda. Bu Alper. Bu Yaren'in sınıfındaki listeler. Oyun oynamıştık. Öğretmen. Bu da bizim sınıftaki. Böyle. Sevil Ekrem. Biz oynamıştık oyun. Onu kaç almış? altı yanlış, altı doğru. Hiç göstermeseydim daha iyi yani. Alper üç C sınıfı. Yazmamışım bunu ama e, hepsi doğru. yüz almış. Yani sakıncası yok bana göre. Yaren aferin yapmışım, bir de yüz atmışım. Ama toplama çıkarma kolay yani. Evet, bunu unuttum arkadaşlar. Hele de şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Nerede o? O değil ya, o nerede? Heh. Aha arkadaşlar buna bakın. Ben buna bayılıyorum arkadaşlar. O resme. Bunu Nehir Şahin. Benim kuzenim. Bunu yırtmıştı. Demişti ki al senin olsun demişti abla demişti. Ben onunla gurur duyuyorum. Yaren iki D sınıfı yine yüz almış. Aferin benim kardeşime. Evet, yüz almış. Daha burada açılmışlar var arkadaşlar. Alper. Alper Çiçek doksan almış. iki yanlış yani. üç sorudan iki yanlış. Fena. Yaren yüz almış yine. Onda yaşıyor. Ne yaşıyorsa. Ben onu almadım.
Aha. <laughs> O gün sınav vardı. Bunu yazmıştı ablama. Ablama bunu yazmıştım. Ve bana dua oku demiştim. Ablam da yazmış ki tamam okudum ikimize de. Okey yazmış. Benim canım ablam. Evet, şu mavi dosyaya bakalım. Halime öğretmenimin aynısı. Kurbağa var ama onda yoktu. Şöyle deneme sınav şeylerimi göster. Bir. O deneme sınav şeylerini söylemeyeceğim. Çok çıktı. Acayip çıktı ki. Yani ben hiç birinci olamıyorum ya. Hep dokuzuncu, onuncu. Bir kere yirmi biri yanlış çıkardım arkadaşlar. Onu düşünün. Seni seviyorum bebek. I love you. Bye bye. Ablam yazmış. İşte bu, bu, bu. Aa, bu en büyük hediyesi Halime öğretmenimin. Aha. Görüyor musunuz? Kalp yapmıştı bana. Ben de bundan onu iletiyorum. Arkadaşlar işte böyle. Benim böyle geçti zamanlarım. Üç öğretmen. Ne demek? Diyelim. Burada İngilizce şeylerim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öyle. Tamam. Aha, bu çok güzel. Okuyalım. Selam. Müslümanların karşılaştıkları birbirlerine sağlık ve esenlik dilemelerine anla- anlamında bir terimdir. Karşılayan iki kişiden bir diğerine selamun aleyküm, esselamu aleyküm, selam sizin üzerinize olsun. Allah sizi her türlü kaza ve beladan korusun der. Ben bu, bu şeyleri böyle acayip çok seviyorum ki arkadaşlar. Böyle hikayeleri. Halime öğretmeninin bize acıdığı kağıt. Böyle. Vermişti, o kadar vermişti ki. Demişti ki bir de bir hafta mı? Bir şeydi. Bir hafta mı? Bir haftada yapmıştık herhalde biz onu. Bu çok kötü bir şey yani. Ben olsam yapamazdım ama yaptım sonuçta. Ben nasıl yapamadım? Bu çok güzel arkadaşlar. Bu ne? Ama çok güzel diyorum işte bilmeden. Bu arada benim en iyi arkadaşlarım var. Elif, Buse, Tuana. Ben hep onlarla geziyorum. Buse'nin kanalı var. Adı Buse Çakır. Elif'in kanalı var. Elif Yağız. Evet, bana aboneler. Size lütfen abone olmayı unutmayın bana. Aha. En güzel şey de bu. Bana yazmış Buse, Buse yani. Böyle bir resim. Göstereyim hemen.
Böyle bir resim okuyayım mı? Ana sınıfı arkadaşım. Sude öğretmen bizi dışarıya attığında yanımıza sen vardın. O zaman üzül, üzüldük. Ama şimdi o zaman o zamana gülüyor, gülüyoruz. İster sekizinci sınıfa gidelim, seni asla unutmam. Zaten evlerimiz yakın, birbir, birbirimize yakın, biraz yakın yani. Buse, Sude, Şahin, Çakır diye çok güzel bir şey yani. Ben bunu saklıyorum arkadaşlar. Biz neden böyle yaptık? Hep mektuplaştık, böyle resim yaptık ama burada da var resimler. Evet, bu kimin resimleri? Bu Tuan Ayhan canım arkadaşım. Benim, benim hep birinci sınıf, bu arada söyleyeyim. Benim hep birinci sınıf yakın, yakınımda olan arkadaşım odur. Ama Buse de yani. Ama Elif en yakın arkadaşım yani. Elif'le Buse biz geziyor. Ay. E, Tuana ile Buse ikisi geziyor. Du. Şimdi beraber geziyoruz. Ben de Elif'le geziyordum. O benim can arkadaşım. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu da şey diyelim. Ee, neyse bunu koyamadım. Dursun. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok te- te- çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğen, beğen tuşunu da unutmayın. Ve o alttaki zile basmayı unutmayın.